Buradan eski Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersin? Allah belanı versin. İnşallah iki yakan bir araya gelmez. Rabbim o yüzünü hiç güldürmesin. O aldattığın kızların da belası ahı senin üstünde. Şerefsiz, haysiyetsiz, yüzsüz. Ay, ben diyorum ki iyi ki beni terk etmişsin çünkü sen terk etmeseydin şu ankiyle karşılaşamazdın sana aferin diyorum buradan inşallah Oğlum, hiç mutlu çok olamazsın bu arada. bu arada. Yok abi. Burada şey... <laughs> yok abi sağdaki çok <laughs> tatlıyım yok abi. Oğlum bu ne? Ortadaki reis yalnız ağır koydu. Ağır abi, koydu yani. evet ağır koydu. Ağır terk etmişsin ama o da onu çünkü sen terk etmiş etmiş şu ankiyle karşılaşamazdın sana aferin diyorum buradan inşallah hiç mutlu olamazsın bu arada. Yok abi. İşte hiç mutlu olamazsın demek yerine. İşlemeyip, tam tersini söyleyecekti. Edeceksin. Sana da mutluluklar diliyorum. Yani o karakterinle kimle mutlu olabileceğin konusunda da pek emin değilim deyip böyle tatlı tatlı alttan alttan. Tabii. arada sevgilin çok çirkin ben sana söyleyeyim yani. İçerli. Sıçtı şu Bakayım an içerlim. yani. Onun şu, şu an mesela şu an bozdu. Şu an bozdu. Abi. Teşekkürler. O kızların <laughs> hepsinin adını öğrendim hepsinin. Biz daha güzeliz. Buradan eski sevgilinize <laughs> <laughs> ya ablalar niye böyle yaptınız ya? Ne söylemek istersin? <laughs> Yarıda kestiler. Belasını şey Belasını ver. Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Ben bela okuyamıyorum mesela. Gerçekten bir korkuyorum bela okurken. Yani Allah belasını versin onu diyemiyorum. Mesela. Çok nadirdir. Çok böyle gerçekten ondan dönüp bana yani sekip bana döneceğine emin olmadığım kişiler hakkında böyle konuşma. Cümleyi yanlış kurdum lan. <laughs> Be bela okuyup da sikip bana dönebileceğinden korktuğum için kolay kolay bela okuyamam. Millet çatır çatır okuyor ya. ...versin yani. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Buradan eski sevgilinize ne söylemek ister? Yenisiyle çok mutluyum. Ben Allah belanı versin diye diyorum. <laughs> <Hiç söylüyorum. gülüyor> Sakin söyledi. Yok benim. Yenisi var mı? Yenisi de yok. Yedi yılımı aldın. Geri ver onları. <laughs> Geldin Gülen anlat olsun. Gittiğin yeri mutlu et. Benden uzak ol Allah'a yak. Vallahi bu... Bak gördüm erkeklerin çok net ha. <laughs> Ama kafada sallanıyor bak. Evet. Racon var. Racon var. <laughs> Gittiğin yeri mutlu et. Onu hala sevdiğimi söylemek istiyorum. Yani Aga. Allah nasıl Aga. mutlu ediyorsa onu öyle yapsın abi. Helal lan bak işte doğru duruş budur ya. Geldin Gülen e anlatırsın. Görüyor musun çocuğu? Gittiğin yeri mutlu et. Benden uzak ol Allah'a yak. Vallahi abi onu hala sevdiğimi söylemek istiyorum. Yani Allah nasıl mutlu ediyorsa onu öyle yapsın abi. Onun anasını avradını sikeyim. Allah onun belasını versin. Ben varken başka kızlarla sürtüyor. Tamam mı? Ben varım yani. Kalp otu da konuyormuş boka da. O gitti otu seçti. Ay boku seçti. Burada ot benim. <laughs> Hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun ona. Allah belasını versin. İnanmıyorum ya gerçekten. Allah bütün erkeklerin de belasını versin. Bunu söylüyorum. Ben bizim ötücümüz var amına koyayım. Bela okuyoruz ya. <laughs> abi bunları biz söylesek var ya ağzımıza sıçarlar amına koyayım ya. Asarlar bizi ya. Ya bir şey diyeceğim abi. Bu bela olsa illa birimizden seker şimdi bu ablaya <laughs> bak. Bütün erkekler diyor 3.5 milyarın birinden mi sekmiyor ya? Abi nerede Sekmiştir. erkek hakları ya? Sekmiştir cani. Bela okumayın burada. Aradan bela okumayın abi. Allah'a validin gereksin. Ben de televizyon izliyorum. Valla benim bir süre eski sevgilim olduğu için hangi birine ne söyleyebilirim? Ben oh, yeah. <laughs> eski sevgilim. Seni çok sevmiştim değil mi? Yeterli. Helal lan kız. Allah belasını versin amına koyayım. <laughs> Nefret ediyorum ondan. <gülüyor> <gülüyor> Yandaki fişlik demiş bak o arayı kesmişler. <laughs> abi eski sevgilim dedin kaşar kokusu aldım ya yapma böyle. Ya ben aldattı ya. abi. En yakın arkadaşımla aldattı abi. Abi fotoğrafı gördüm. Hikayesini bir de bana gizlemişti. 11 aydır seviyordum. Kızı bugün günde gidip yakın arkadaşımla buluşmuş. Ya olan kaşarlığa bak. <laughs> abi eski sevgilim hmm. Yakın arkadaşım dediği de yanındakiymiş düşünsene. <laughs> Hadi gidelim bro. Um. <gülüyor> <gülüyor> Plot üstad olmaz mıydı? Düşünüyorum böyle 12-13 yaşlarım, 15 yaşlarım falan böyle değildik ya. Vallahi değildik. Yok ya abi. Yani ben okula gidiyordum, yani... spora gidiyordum, yoktu böyle şey. Hayır canım biz de laf ediyorduk, biz de kavga ediyorduk, biz de bela okuyorduk belki ama ya. Ne bileyim abi hiç sevmezdi. Ben çok severdim. Fenerbahçe Galatasaray derbisinde ben tribe girmiştim. Tatlım bu kadar abartma ya derim. Ulan niye abartmayayım be? Maç lan bu maç. Dün beki. <laughs> Eski sevgilime buradan yolun açık olmasını söylerim. Sonuçta geçmişte yaşadığımız bir şeyler var. Herkes birbirine saygılı olmalı bence bu konuda. Helal kardeşim. Helal kardeşim. Kulladık ya kayıp. Kaç kadeh, kırıldı, <gülüyor> <sarhoş> <gülüyor> <yolunda>. <gülüyor> kaç kadeh kırıldı, sarhoş gönlümde Bir türlü kendimi, avutamadım Ses patlıyor Kaç kadeh kırıldı, sarhoş gönlümde Oğlum sarı mikrofon <gülüyor> <gülüyor> okumuyor musun amına koyayım ya? Adamsın <laughs> reis ya, ver ya, bir yumruk. Internet, İnternette mi? Buradan eski sevgiline seslenir misin? Elendim ya <laughs> Şu an elendim. Seslenmek istemiyorum. Hiç eski sevgilim olmadı. Yeni oldu mu? Yeni de olmadı. Buradan eski sevgiline seslen. Yol açık olsun diyorum. Yalanlarıyla da onu kazanacağıma gerçekleriyle kaybetmeyi göz alırdım. Allah onun belasını... Yalan ne? Özdü bir söz abi. <laughs> yani diyor ki yalanlarla <laughs> ben ne olacağına gerçekten kaybetmeyi göz alırdım. Allah onun belasını... Ama bak ne kadar efendi yaklaşımlar görüyor musun? Helal olsun çocuklara. Sını versin. Abi Allah onun bin türlü belasını versin. Yalanları yüzünden dışarıya çıkacak yüzümüz kalmadı ya. Benden bir gün yazmadım diye ayrıldı. Bir yılım attı çöpe. Sarı mikrofonun <laughs> hayranıyız abi. Adamsınız. Buradan eski sevgilinize seslenir misiniz? Yeni sevgilimle çok mutluyum. O kadar çok var ki Hangisini söyleyeceğim bilemiyorum. Valla diyecek tek bir şey yok. Yolun olsun. Beni kaybettin. Daha iyisini bulacağını zannetmiyorum. Ben ona çok yanlış yaptım abi. Çok pişman da değilim ama özür dilerim. Ben onu kalbim <laughs> <laughs> Kendine iyi baksın yani. Bir öncekine de Allah belasını versin. Beni bıraktığına pişman olacaksın. Lan bu aynı çocuk değil mi? O az önceki verit mi? Şöyle, Oğlum bu şöyle, mahalleyi tur şey atıp şey atıp, atıp geliyor. Olacaksın. Olmayacak. Ne, şey, ne, ne demiş? Bir öncekine de Allah belasını versin. Beni bıraktığına pişman olacaksın. Olmayan şeye nasıl seslenebilirim? Seslenemiyorum olmuyor işte. Benim kolumdan gittiği gün başkalarında mutlu olamaz zaten. Yani bu, o yüzden söyleyecek çok da bir şey yok yani bizde. Gerçekten bir insanla yani bu kadar oynanmaz. Benim kalbim gerçekten paramparça oldu. Yıkıldım, derbeler oldum. Gerçekten çok üzgünüm. Bir insan insana bunu yapmaz yani. Artık bıktık. Eee hayatımızdan gidin. Günler geçse de vakit geçmiyor. Artık bıktık. Allah mutluluğunu daim etsin. Seçtiği ihtimallerde mutlu olur umarım. Gidene üzülseydim geleni mutlu etmezdim. Beni kesip atmak zorunda değildin. <laughs> sevgilime ne söylemek isterim? E, gittiği yerde mutlu olsun başka ne diyebilirim ki? Benim gibi birini daha bulabileceğini cidden sanmıyorum ama. Av valla çok hatalar yaptı. Yani o kendini akıllı sandı. Bazı şeylerini sakladı ama yani akıllı değildi. Ben onun ne yaptığını her şeyini biliyordum yani. Ha kimse kendini vazgeçilmez sanmasın, akıllı da sanmasın yani. Ayrılalı 4 ay oldu. Ama hala resmi burada. Olur mu dersen olmaz. Niye olmaz? Çünkü istediğin kadar sevebilirsin abi. O da seni seviyor mu bu kadar? Emin ol beni seviyor. Ama neden ayrıldınız? Yani bazı sebeplerden dolayı diyelim. O bazı sebepler de bizi bir daha barıştırmaz. Size tekrar dönse? E dönüyor zaten daha dün mescidi attı. Yemin ederim daha dün mescidi attı. Sen ne dedin? Ben olmaz dedim. Sebebini ona söyleyemiyorum. Sadece bazı sebeplerden dolayı yani ona kalkıp da ben ailevi sebeplerden dolayı ya da başka sebeplerden dolayı diyemiyorum kendini suçlu hissetmesin diye Bak ben... ailevi sebep <laughs> ben onunla ayrıldım ama hala o kendini suçlu hissetmesin diye onu düşündüm ben bazı sebeplerden dolayı diyorum ve özgürlüğü kapatıyorum onu ne kadar çok seviyorsun? Vallahi onu harbi çok seviyorum harbi çok ağladım onun için ama olmaz baba olmaz baba sarı mikrofon Bilemezsin ne derdi var şimdi bir şey diyemem. Aynen öyle.